Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın? Sağ ol.
Nasılsın Allah'ını sevsen.
Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol.
Şu an bizim 22 kişi. Maraş ve bura olmak üzere. Ben de mahsur kaldım. 2 gün önce kurtuldum.
Başın sağ olsun. Başın sağ olsun.
Ülkücü arkadaş kurtardı sağ olsun.
Öyle mi? Onlar mı çıkardılar? Merkezde miydi senin yıkıldığın yer?
Hiç kimse gelmedi. 5 kişi geldi, kapıyı kırdı, beni kurtardılar.
Hı hı. Ha, Allah razı olsun onlardan da. Dün Suriyeliler toplamış götürmüşler. Onlar rahatsızlık mı verdiler?
Hocam şimdi nasıl diyeyim? Şimdi o kadar kıyafet veriliyor, aşırı veriliyor. Getirip yakıyorlar. Yani yakıyorlar.
Yakıyorlar.
Bir dakika bekleyin.
Yakıyorlar.
Tamam.
Yani
Yakıyor.
Konuş konuş.
yakıyorlar yani daha doğrusu.
Elbiseyi mi yakıyor?
Elbiseyi yakıyorlar. Şimdi ihtiyacı olan alsa sorun değil.
Allah.
Ama fazla fazla alıp yakıyor. Ama bir Kızılay olsa bir dernek olarak herkes alabilir.
Ha. Ya insan elbiseyi niye yakar?
Yakıyor. Mesela bana uymuyor diyor.
Ha.
Uymuyor diyor, yakıyor, atıyor.
Bir dakika delillendireyim.
Ha. Ha.
Şu gördüğün mağazada 600 lira.
Evet.
Şu gördüğün nerede masa 300 lira. Sıfır.
Tamam. Hı hı.
Tamam. Şimdi ben o çadıra yerleştim. Daha bugün yerleşeceğim çadıra hesap et.
Tamam. Ha.
Bundan sonra çamurun içinde çöpe atmış.
Atıyor.
Kimisi
Hocam atıyor. Yazık yani.
benim okula yüzsem, okulun önüne koysam öğrenciler kapışır.
Ha.
Teşekkür ederim. Yazık ki insan koy şuraya.
Yakıyorlar, yakıyor.
Ha. Onların çıkartıldıkları çadıra mı
He.
Evet.
yerleştin sen? Evet.
Çok çok aşırı.
Yani.
Buyur.
Evet.
Gayet de güzel, kaliteli bir şey.
Evet.
Buyur. Daha yeni ha bak.
Kaliteli yani. Ha.
Evet. Hiç giyinmemiş.
Bak.
Ha.
Hiç. Bana olsa ben giyeceğim şu an.
Atıyor.
Tek pantolonum var.
Beden olmuyor.
Evden kaçtım çünkü.
Evet.
Ya gözünü seveyim.
Ama mesela öyle depremde çıktım, ayakkabısız çıktım. Ayakkabı yok.
Ya, bu işin siyaseti ol.
Böyle kimisine veriliyor, fazlasıyla veriliyor.
Ya.
Yoktur değil ama atıyorlar. İhtiyaç sahiplerine verilmiyor.
Bu işin siyaseti olmaz.
Çadır çadır belirleseler, isim alsalar ve dağıtsalar sorun değil.
Anladım.
O da yok.
Anladım.
Reis içeri giriyor.
Ha.
Yavrum sen bu kadar battaniyeyi, sen bu kadar yiyeceği.
Ha. Ne yapacaksın?
Kokur zaten içeride.
Ha.
Sandviç böyle. Kokuyor, bir bakıyor çöplerde.
Doğru.
Daha dün deprem oldu.
Katılıyorum.
Hı? Ondan sonra diyoruz ki Allah deprem ne yapmasın ki bir daha yapar.
Evet.
Ondan sonra yok. Gözünü sevdiğim.
İşte güzelim ya.
Allah razı olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Durum bu.
Kanıtı.
Yakıyorlar dediklerinin.
Evet.
Şu anda ateşin üstünde kıyafetler.
Şimdi bu gündüz az. Şimdi akşam daha fazla. Şimdi gece bak bakayım sıra sıra ateş yanıyor. Gece saat 6'dan sonra bak bakayım nasıl yanıyor. Her tarafta ateş.
Kıyafetleri yakıyor.
Evet.
Kıyafet aşırı kıyafet yanıyor.